Şanlı ordumuza ve kahraman güvenlik güçlerimize yardım eyle Allah'ım.
on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri kapsamında Siirt Valiliği ev sahipliğinde şehit ailelerine ve gaziler onuruna akşam yemeği verildi. Vali Osman Hacıbektaşoğlu ve eşi Güney Hacıbektaşoğlu hanımefendi şehit aileleri ve gazilerin bulunduğu masaları ziyaret ederek konuklarını tek tek selamladı.
Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Geçmiş bayramınız mübarek olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun. Hoş geldiniz. Çocuklar hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bayram mübarek olsun. Sağ olun. Nasılsın? Sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Geldiniz. Nasılsın ablacığım, iyi misin? Teyzeciğim nasılsın? Nasılsın teyzem, iyi misin? Allah var etsin seni teyzeciğim. Hoş safa geldiniz. Cümleten hoş safa geldiniz. İyi akşamlar. Cümleten hoş geldiniz. Hoş geldiniz ablacığım, hoş geldiniz. Hoş geldin yavrum. Hoş geldin. Hoş geldin. Senin yüzünü Keremcan sen de hoş geldin. Terlemişsin. Hoş geldiniz. İyi akşamlar. Buyurun.
Siirt İl Özel İdaresi Eğitim ve Dinlenme Tesisinde düzenlenen programda Vali Hacıbektaşoğlu şehit aileleri ve gazilerle sohbet etti, sorun ve taleplerini dinledi. Aziz şehitlerimiz için okunan Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından İl Müftü Vekili Muhammed Özdemir tarafından aziz şehitlerimiz için dua okundu. Programda şehit ailelerine ve kahraman gazilere hitap eden Vali Hacıbektaşoğlu, devletimiz tüm imkanlarıyla her zaman şehit ve gazi ailelerimizin yanındadır dedi. Bugün şanlı bayrağımızın altında millet olarak huzur ve güven içerisinde yaşıyorsak, canını bu vatan uğruna, milletin bekası uğruna, şehit olan kardeşlerimizin ve bu uğurda çarpışan kahraman gazilerimizin sayesinde olduğunu ifade eden Vali Hacıbektaşoğlu konuşmasını şöyle sürdürdü.
Şanlı bayrağımızın altında millet olarak huzur ve güven içerisinde yaşıyorsak,
Canını bu vatan uğrunda, milletin bekası uğrunda şehit olan kardeşlerimizin ve bu uğurda çarpışan kahraman gazilerimizin sayesindedir. Sizler şehit ailesi olma şerefine ulaşmış, milletimizin kalbinde müstesna bir yere sahipsiniz. Bu anlamda şehit aileleri bizim baş tacımızdır. Gazilerimizin bizim, gazilerimiz bizim göz bebeğimizdir. Devletimiz her zaman sizlerin maddi olarak, manevi olarak yanındadır ve yanında olacaktır. Sizler asla yalnız değilsiniz. Arkanızda seksen dört milyon Türk milleti var. Sevinçleriniz sevincimiz, üzüntüleriniz de her zaman üzüntümüz olacaktır. Çok kıymetli şehit ailelerimizi, devletimizi, devletimizin içine sızan FETÖ terör, terör örgütünün sinsice planladığı hain darbe girişimin, girişiminin aziz milletimizin kahraman direnişiyle bozguna uğratılmasının üstünden tam olarak altı yıl geçti. iki yüz elli bir vatan evladının şehit düştüğü o gece dünyanın en büyük ihanetini ve bu ihanete karşı kazanılan zaferin gururunu aynı anda yaşadık. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın dik duruşu ve aziz milletimizin milli iradeye sahip çıkması, karanlık güçlerin maşası olan hain darbecilerin emellerini kursağında bırakmıştır. on beş Temmuz'da bir destan yazılmıştır. on beş Temmuz'da milletimiz darbecilere ve arkalarındaki karanlık odaklara Malazgirt'ten Çanakkale'ye, Kutül Amare'den Kurtuluş Savaşı'na uzanan şanlı bir tarihi canı pahasına dünyaya bir kez daha hatırlatmıştır. Devletimizin tüm kurumları, güvenlik güçlerimiz ve asil milletimizin dua ve destekleriyle ülkemizin bekasına, birliğine, huzuruna ve geleceğine kasteden tüm hain odaklara, FETÖ, P K K ve tüm bölücü terör örgütlerine karşı verdiğimiz mücadele kararlılıkla devam etmektedir ve devam edecektir. Siirt ilimiz güvenlik ve asayiş bakımından örnek bir ildir. Bu birliği, bu beraberliği bozmaya çalışan, aramıza nifak tohumları ekmeye gayret gösteren fitneci ve hainler asla emellerine ulaşamamıştır ve ulaşamayacaklardır.
Huzur ve güven ortamında ilimizi bulunduğu yerden daha ileriye götürmek, vatandaşlarımıza daha iyi bir yaşam kalitesi sunacak ortası, ortamı hazırlamak için hep birlikte el ele, gönül gönüle bu hedefe doğru yürümekteyiz ve yürümeye devam edeceğiz. Bu duygularla başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşlarını ve on beş Temmuz'da devletimizin bütünlüğüne, milletimizin istikbaline ve hürriyetine kasteden hainlere karşı gövdesini siper eden tüm şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum.
Yapılan konuşmaların ardından Vali Hacıbektaşoğlu ve eşi Güney Hacıbektaşoğlu hanımefendi şehit aileleri ve gazileri uğurladı. Siirt Valiliği ev sahipliğinde düzenlenen programa Siirt Cumhuriyet Başsavcı Vekili Mehmet Çetiner, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Uğur Ertekin, İl Emniyet Müdürü Hakan Yıldırımoğlu, Vali Yardımcısı Samet Öztürk, üçüncü Komando Tugay Komutan Vekili Yarbay Ertunç Emre Dertli, Belediye Başkan Yardımcısı Abdülmecit İlhan, Belediye Başkan Danışmanı Mehmet Şefik Erden, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Gökhan Marakçı, Siirt Şehit ve Gazi Aileleri Federasyon Başkan Yardımcısı Cemal Sarıyer, şehit yakınları ve gaziler katıldı.